Herkese merhabalar arkadaşlar. 14 Kasım Pazar günü Adana yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İstanbul ve Diyarbakır videolarımız da yayında olacaktır. Onları da kanalımızdan izleyebilirsiniz diyerekten başlayalım. Adana'da ilk koşu 12'de başlayacak. 8 safkanın start alacağı bir yarış. Açıkçası 10 koşulu uzun bir programın ilk yarışı Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim pistte koşulacak arkadaşlar. Burada bizim gözümüze çarpan ilk isim arkadaşlar 1.19.41'lik derecesiyle birlikte en iyi dereceyi elde etmiş ve de çim pistte start aldığı 4 yarışın 3'ünde tabela yapmış olan, ki bunlar bir üçüncülük, iki de ikincilikle beraber Luz de Sol arkadaşlar, 7 numaralı safkan Luz de Sol 51 kilo gibi süper bir avantajla start alıyor. Yani şurada baktığımızda en düşük kiloya sahip olan safkan hem kendisi hem de en büyük favorimiz o. Rakip isteyenler için burada arkadaşlar yazılabilecek birkaç isim var. Onlardan hangisini arzu ediyorsanız yazabilirsiniz. Mesela kimler bunlar? 4 numaralı Flying Wing ya da 8 numaralı Rose Peacer düşünülebilir arkadaşlar burada. Özellikle bu ikisi ön planda olarak düşünülebilir. Başka daha istiyorsanız tabii ki size kalmış. Benim önerim arkadaşlar burada 7 numarayı tek geçmek yönünde. En fazla yanına 4 veya 8'den birini yazarak böyle bir kupon yapabiliriz burada. İkinci koşuya geldiğimizde ise arkadaşlar 12 safkan start alacak burada. Şart 4, 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çim pistte koşulacak bir koşu. Arkadaşlar benim buradaki favorim 2.13.73'lük bir derecesi olan, son 4 yarışında da tabela yapan 1.3.4.3 şeklinde gelen safkan. Baktığınızda 56 kiloda güzel bir kilo, 5 numaralı Hilal Sultan olacak arkadaşlar. Ama Hilal Sultan burada tek geçilecek gibi gözükmüyor. Hani bir önceki koşuya nazaran burada birazcık tek atma ihtimalimiz az gözüküyor. Çünkü burada özellikle 3 numaralı safkan Steel Winner çok ön plana çıkıyor arkadaşlar. Onun da son 3 yarışında 2 galibiyeti var, 1 beşinciliği var. 6 yarışta da tabela yapıyor. Çok önemli veriler bunlar ve 2.13.88'lik bir dereceyle beraber kendisinin iyi bir derece yapabildiğini de bize ispatlamış bir isim. Yine tabi burada en kötü derece olarak 12 gözükse de zaten 2.13 seviyesine düştükten sonra artık şu var ki yarış temposuna göre beraber koştuğu esnada o anki duruma göre performanslar değişecektir arkadaşlar. O yüzden birbirine yakın dereceler elde edebiliyorlarsa safkanlar birbirlerini geçebilirler. Demek oluyor bu.
Bu ikilinin haricinde at düşünenler için iki yarıştır ikinci olan birazcık daha belki bir hafif sürpriz olacaktır. 7 numaralı Moonlight Sonata yazılabilir arkadaşlar. Bu ismi bekliyoruz gelmesini sürpriz olarak, eğer gelirse yani güzel olacaktır. En azından burada bir 3. 4. at olarak bile gelse kar edilebilir buradan diyorum. Bu üç atın haricinde ben başka bir ismin pek de geleceğini zannetmiyorum. Açıkçası düşük bir ihtimal olarak görüyorum başka safkanları. Geçelim 3. koşuya. 3. koşu 10 safkanın koşacağı arkadaşlar. Şart 5 2 yaş İngilizler 1300 metre çim pist yarışı. Burada arkadaşlar bizim favorimiz diyeceğimiz safkan şu anda 1 numaralı isim arkadaşlar. 11 gün evvel kum pistte start alıp başarısız olmuştu Act of God. Fakat çim pistteki performansı malum. Son 4 çim yarışında 2, 3, 1, 1 şeklinde gelmiş olan safkan 11 günlük bir dinlenme aralığının ardından geliyor. 58 kiloda fazla yüksek değil. Tam kıvamında diyebiliriz. Tabii düşük olsa daha güzel olurdu ama çok fazla etkilemeyecektir bu safkanı. Açıkçası ben 1 numaralı Act of God'ın burada tek bile geçilebileceğini düşünüyorum. Ama rakiplerinde yazılabilecek isimler var arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse kimi söyleyeceksin derseniz 3 numaralı Anzerbalı diyorum arkadaşlar. Hem 1.17.96 yapmasıyla beraber burada rakiplerine nazaran bakın 1.19'lar var. Gördüğünüz üzere 1.17.96 gibi muazzam bir dereceye sahip olmasıyla beraber hem de start aldığı 5 yarışta da tabela yapmasından dolayı bu safkanı ikinci tercih olarak kesinlikle öneriyorum. Üçüncü bir isim arayanları ise burada istediğiniz bir safkanı yazabilirsiniz diyeceğim. Çünkü arkadaşlar burada birincilik elde etmiş olan bütün safkanların hepsi üçüncü tercih olarak yazılabilirler. Tek at yazmak isteyenler için 1 numaralı Act of God. Ben ona güvenmiyorum, garanti olsun diyenler için 3 numaralı Anzerbalı. Daha fazla yazmak isteyenler içinse bu ikilinin arkasına bir tane bu yarış kazanmış safkanlardan herhangi birisini seçebilirsiniz. Özellikle çimde yarış kazananlara odaklanırsanız daha iyi olur tabii ki sizin için. Dördüncü koşu 8 safkanın start alacağı Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim pistte koşulacak koşu. Arkadaşlar burada bizim favorimiz 1.19.14'lük derece elde etmiş olan bu mesafede 5 numaralı Happy Princess olacak arkadaşlar. Starta kadar kulaklıkla getirilecek olan Win River Win yavrusu safkan 55 kilo gibi çok rahat bir kiloda start alacak. Baktığımızda koştuğu son 6 yarışta bir kez tabela dışı kaldığını, çim pistteki 5 yarışının 4'ünde tabela yaptığını görüyoruz.
5-4, 6-5-3 şeklinde gelmiş. Tabii ikincilikleri elde eden safkanlar var ama arkadaşlar çok önemli bir mevzu var ki burada 1.19-14'lük derecesiyle birlikte neredeyse rakipsiz gibi gözüküyor bu safkan. Hani mesafeyi hesaba katmakta büyük fayda var burada. Tabii ki onu geçebilecek safkanlar var ama mesela 1 numaralı safkanla arasında 7 kiloluk bir fark olduğu için 1 numaranın şansını ben burada az görüyorum açıkçası. Bunu bu şekilde belirteyim. İkinci bir isim yazmak isteyenler için 2 numaralı safkan Abhaz Bey'ini söyleyebilirim. Veya 4 numaralı Laski'ye sürpriz olarak düşünülebilir ama onun da mesela 1.23 yaptığını yine görüyoruz. Hakeza 2 numaralı Abhaz Bey'i de 1.23'lerde yapmış. Yani burada bu arkaya at yazma konusunda birazcık tereddütlü kalıyoruz. Çünkü 1 numara 1.19'lara düşmüş, ucundan 1.20'yi geçmiş ama ona bakıyoruz ki onun da 62 kilo gibi dezavantajı var. Diğerleri 2 ve 4 numara, onların da gördüğünüz üzere 1.23'lerde olduğunu görüyoruz. Bu da çok bize şunu gösteriyor. Bu safkanlar burada bu tempoya ayak uyduramayabilirler 5 numaranın temposuna. Arkadaşlar burada 5 numarayı ben tek önereceğim. Ama yanına at yazabilirsiniz. Orada özellikle bir isim söylemiyorum. Bu analiz ettiklerimizden olur. Başka birini beğeniyorsanız o olur. İstediğinizi yazabilirsiniz buraya. 5. koşuya gelelim arkadaşlar. Burada 12 safkan start alacak. Handikap 15, 3 yukarı İngilizler 1300 metre çim pistte koşulacak bir yarış. Arkadaşlar burada favorimiz zaten en iyi derece de ona ait 1.16.41'lik derecesiyle son yarışlarında da gayet formda gelen bir isim. 57 kiloda 3 numaralı Stark olacak arkadaşlar. Dil bağı starta kadar kapalı gözlük ve kulaklıkla getirilecek olan isim. 3. kulvardan çıkıyor. Gayet güzel, savrulma durumu yok, bir şey yok. Rahat bir şekilde çıkacaktır. Numarayı da alabilir, geriden de çıkabilir. Nasıl bir taktik yapmak istiyorlarsa istedikleri taktikle koşabilirler yarışı. Son 3 yarışında da tabela yaptığını 1.5-1 şeklinde geldiğini görüyoruz bu safkanın ve 1.16.41'lik en iyi dereceye sahip olmasından dolayı da hele hele zaten rakiplerine kıyasla baktığımızda çok önde. Yani 1.16.99 var sadece. Onun dışında bu ismi zorlayacak bir derece yapan 1.17.04 var, 1.17.25 var ama yani gitgide uzaklaşıyor gördüğünüz gibi. Bu formdaki bir isim, son koşusunu bir hafta evvel kazanmış bir isim. Burada muhtemelen geçilmez 3 numaralı Stark. Ama yanına at yazılmaz mı? Yazılabilir. Yani mesela 5 numaralı Black Oliva'yı tercih edebilirsiniz burada arkadaşlar. Biraz daha böyle hafif sürprizli bir tercih olur. Sonra bir numarayı yazmak birazcık zor. Çünkü 5 gün önce 8. olmuş bir safkan. Niye yazalım? Yani hani çok zor yani burada kazanması. Formsuz olacaktır. Kondisyonu az olacaktır. Bu sebepten ötürü diyorum.
Diğer isimlerde de arkadaşlar yine benzer durumlar geçerli olduğu için ben bu koşuda size 3 numaralı Stark diyorum tek. Yanına belki bir tane at yazılabilir. İstediğiniz bir ismi yazarsınız buraya. 6. koşuya gelelim. 12 safkanın start alacağı handikap 16 4 yaş Araplar 1900 çim yarışı. Arkadaşlar şimdi burada bizim açıkçası favori diyebileceğimiz konumdaki safkan son iki yarışında açıkçası bir ikincilik bir üçüncülükle gelen bir isim. Bizim önereceğimiz isim 7 numaralı Pekkurt Bey'i arkadaşlar 52 kilo gibi güzel bir kiloda start alıyor. 2 yarıştır tabela yapıyor. Çim pistte 2.08.76 gibi bir derecesi de var. Gayet güven veren bir safkan. Açıkçası burada güzel bir sürpriz olarak bulunabilir bu isim. Fakat diğer safkanlardan da tercih yapabileceğimiz safkanlar var. Onlara değinelim hemen. 6 numaralı Feridun abi kesinlikle bu safkanlardan birisi. Feridun abi 6 yarıştır tabela yapıyor. 2 yarış kazandı. 3-5-4-2 şeklinde geliyor. Son 4 yarışında da böyleydi. Bir hafta evvel ikinci oldu Feridun abi. Diğer isimlerden kimler var? 3 numaralı Kanarhan ve 1 numaralı Deli Oğlan var arkadaşlar. 2 numaralı Baba Kıvırcık da son koşusunu kötü koştu. Belki burada bir sürpriz yapabilir. 1-2-3 burada yine düşünülebilecek safkanlar arkadaşlar. Baktığımızda 3 numaranın son yarışını kazandığını 10 gün evvel görüyoruz. Buraya en hazır gelecek olan bu ilk üçlüden o olacaktır. Ama ben burada sürpriz geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. 7 numaralı Pekkurt Bey'in ben burada gelme ihtimali daha yüksek görüyorum. Çünkü niye derseniz 1, 2 ve 3 numaralı safkanların en iyi derecelerine baktığımızda yine çim pistte elde edilmiş veriler bunlar arkadaşlar. 2.10.52, 2.10.75, 2.12.23 görüyoruz. Öte yandan Pekkurt Bey 2.08.76 sunuyor bize. Onu geçen tek safkan var 2.07.11. O safkan da formda değil şu anda. Bu sebepten ötürü biz burada Pekkurt Bey'ini önde görüyoruz arkadaşlar. Ben burada Pekkurt Bey'in sürpriz olarak yazın derim. Yanına da bu favori isimlerden bir ya da iki tane garantilemek için yazılabilir diyorum. 7. koşu 12 safkanın start alacağı bir yarış arkadaşlar bu. Şart 4-4 yukarı Araplar 1200 çimde start alacaklar. Arkadaşlar iki yarışları kazanan bir safkan var. 4 numaralı Kır Kumru. Bizim de hep önerdiğimiz isimlerden birisi kendisi. 2 hafta evvel en son koştu kazandı. 1.19.10'luk bir dereceyle birlikte iyi de bir derece de yaptığını görüyoruz. Tabi burada 1.15.83 var. Onu saymazsak geçerli bu. Tabi o safkan da şu an formda değil. O yüzden çok bir önemi olacağını zannetmiyorum bu durumun.
Kırk Kumru'yu burada yazacağız arkadaşlar. 4 numaralı safkan. Yanına at yazmak istiyorsanız burada 6 numaralı Fahrenheit, 2 numaralı Baba Mahir gibi isimler veya 3 numaralı Oğuz Batu gibi isimler yazılabilirler. Ne tarz bir at istediğinize bağlı. Daha favori mi, daha sürpriz mi istiyorsunuz? Beşir Efe hakeza 5 numaralı safkan yazılabilir. Burada bir sürpriz potansiyeli arayanlar için yine düşünülebilir bu safkanda. Ama 4 numaralı Kırkumru tek diyorum ben burada arkadaşlar. Yanına başka at düşünenler yazabilirler tabii ki. 8. koşu 10 safkanın start alacak. Kısa vade 8-3 yukarı İngilizler 1500 metre kum pistte koşulacak yarış. Arkadaşlar burada 19 gün evvel koşup yarışını kazanan bizim de hep önerdiğimiz safkan 6 numaralı King Ömer. Baktığımızda son 6 yarışında da tabela yaptığını, 2 ikincilik, 1 birincilik, sonra 4. 3. tekrar birinci şeklinde gelmiş. 19 gün evvel en son yarışını koşup kazanmış bir isim. Onun rakibi 22 gün evvel start alıp 4. olan 8 numaralı Osman Bey olacak arkadaşlar. Osman Bey 6 yarışında son 6 koşusunda 3, 2, 2, 1, 1, 4 şeklinde geldi. 22 gün aranın ardından bu dördüncülüğün üstünde bir kez daha galip geleceğini düşünüyorum ben bu safkanın. Ama tabii ki King Ömer onu kolay kolay bırakmayacaktır. Burada 6 ve 8 arkadaşlar ön plandaki safkanlar. Fakat başka isim düşünenler için 3 numaralı Bırakın Gitsin burada yazılabilecek bir safkan. Son koşusunu kötü koştu ama daha önceki yarışları bize güven veriyor. Burada bir sürpriz olarak daha ganyanı böyle cazip bir şekilde gelebilir bu safkan. Veyahut da 54 günlük bir aranın ardından start alacak olan 5 numaralı Bedestan düşünülebilir arkadaşlar. Yine bir sürpriz ihtimali olarak. 6 ve 8'i ayırmayalım. İkisini de yazalım. Arkasına isteyenler için 3 numara Bırakın Gitsin ya da 5 numaralı Bedestan şeklinde bir kupon yapalım buraya arkadaşlar. 9. koşu 9 safkanın start alacağı meydan 2 yaş İngilizler 1300 metre çim pistte koşulacak yarış. Arkadaşlar burada ben açıkçası çok fazla böyle aşırı formda bir isim olduğunu düşünmüyorum. Bu sebepten ötürüdür ki şu 1.20'deki 2 safkan ve 1.19.80'deki safkanla beraber bu 3 ismi yazarak burada garantileyeceğimizi düşünüyorum. Hemen o 3 ismi zikredelim. 4 numaralı Karizmatik Bey, 5 numaralı Beautiful Warrior ve 8 numaralı Lady Sofia arkadaşlar bu safkanlar. Bu üçünü yazıyoruz. Gördüğünüz üzere 4 numara 6 yarıştır tabela yapıyor. 1 çim güzel. 5 numara çim pistteki 4 yarışının ikisinde tabela yapmış. Toplamda 6 yarışta 4 tabela yapmış. Çim pistte üçüncülüğü de var. 1.20-35'lik derecesi de var. Gayet güzel. Ve son olarak belirttiğimiz diğer safkansa 8 numaralı safkan Lady Sofia'ydı. Onun da çim pistte bir dördüncülüğü var. 1.19.80'likte çok güzel bir derece yapmış. Onu tekrarlarsa burada güzel bir şekilde yarışı kazanabilecek bir isim. Belki de bir de 6 numaralı Carbella yazılabilir. 2 tane üçüncülüğü vardı. Buna istinaden.
Burada arkadaşlar açıkçası hangi at gelirse gelsin favorinin bile 3 lira 4 lira yanına geleceği bir koşu olabilir diye düşünüyorum. Çünkü birbirine yakın safkanlar. Hepsi de favori gösterilebilir. Biz dileyelim ki, dua edelim ki burada hani 7 lira 8 lira ganyanla bir atı tutturmuş olalım. Çünkü böyle bir koşuda öyle bir at tutarsa o zaman çok güzel para verebilir altılı. 10. ve sonuncu koşu arkadaşlar 12 safkanın start alacağı şart 5 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim pistte koşuluyor. 4.30'da bitecek arkadaşlar Adana yarışları. Bunu da tekrar hatırlatalım. İlk tercihimiz burada arkadaşlar 1 numaralı Kandemir Can olacak arkadaşlar ve yanına da 2 numaralı Multijet diyeceğiz. Bu ikiliyi hemen açıklayalım. Kandemir Can 19 gün evvel start aldı, kazandı yarışını. Ayrıca 1.26.47 ile beraber bu pistte elde edilmiş rakipleri arasındaki en iyi dereceye sahip olan safkan olduğunu görüyoruz bu ismin. Aynı zamanda farklı pistlerde elde edilen verileri de kıyasladığımızda yine en iyi olduğunu görüyoruz 1.26.47 ile birlikte. Bu sebeple 1 numara bizim açık favorimizdir. Yanına ise dediğim gibi 2 numaralı Multijet'i düşündük. Son koşusunu kazanan safkan daha evvel bir 8.liği vardı. Ondan önceki yarışını da kazanmıştı. Veyahut da Multijet'i yazmak istemeyenler için 6 numaralı Gökgül'ü diyoruz arkadaşlar. Gökgül'ün de start aldığı son 3 yarışında 2 galibiyet olduğunu görüyoruz. 28 gün evvel start aldığını ve yarışını kazandığını hatırlatalım. Bu ikiliyi yazmak istemeyenler, bir numaranın arkasında bu ikiliden birini yazmak istemeyen veya ikisini de yazmak istemeyenler içinse biraz daha fazla sürpriz örnek olarak söyleyeceğim. 11 numaralı Gürsey ya da 7 numaralı Pilates. Arkadaşlar 7 numaralı Safkan son iki yarışında kötü geldi. Ondan önce de bir galibiyeti vardı. Ondan önce iki yarış yine kötüydü. Bu koşuda galip gelebilir. Mesafe çok uygun değil ona. Onu belirteyim. Birazcık daha bir adım daha uzun olsa iyi olurdu o Safkan için ama olur ya, yarış hali bir şeyler değişir, şartlar farklılaşır ve bu at kazanır İhtimali vardır. Sürpriz olarak düşünenler için Pilates burada iyi bir örnek olacaktır. 7 numaralı Pilates ya da 11 numaralı Gürsey birazcık daha mesafe açısından da iyi olan bir safkan ve son 3 yarışında 1-2-3 şeklinde gelmiş. 8 gün evvel start almış bir isim kendisi. 1.27.87 gibi bir derece yaptığı için de Pilates'e kıyasla daha avantajlı görüyoruz burada onun sürpriz potansiyeli açısından. Bu şekilde bir tercih yapılabilir arkadaşlar. O zaman şöyle diyelim. 1 numaralı Kandemircan yazılıyor. Yanına ya 2 numaralı Multijet ya Gökgül'ü Veya ikisi birden. Bu bir oyun şekli arkadaşlar. Bir de Kandemircan'ı yazıp yanına Pilates ya da Gürse'yi yazabilirsiniz. İkisi de yazılabilir. Veyahut da Kandemircan'ı yazıp yanına Multijet ve Gökgül'ünden birini ekleyip sonra da Pilates ve Gürsey'den birini ekleyip başka bir oyun şekli de yapabilirsiniz. Burada bu atlar arasındaki herhangi bir seçim şekli uygundur arkadaşlar. Bu şekilde belirterek bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. İstanbul ve Diyarbakır videoları da kanalımızda mevcuttur. Onları da izleyebilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolar yüklendiği anda haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bunu da tekrardan hatırlataraktan herkese bol şanslar diliyorum.